Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılı şerefine okunmuştur. Bir abiniz olarak Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına yetişmekte olan yeni nesile seslenmek istiyorum. Bizler büyüklerimizin, annelerimizin, babalarımızın ve dahi öğretmenlerimizin bizlere Cumhuriyet hakkında, Mustafa Kemal hakkında anlattığı her şeyin ne kadar değerli olduğunu sezip, anlayıp ve 100 yıl boyunca onlarla birlikte bu güzelim cumhuriyeti, bu emaneti muhafaza ve müdafaa ettik. Evet çocuklar, şimdi sıra sizde. Yeni yüzyılda Türkiye Cumhuriyeti'ni muhafaza ve müdafaa etme onuru sizlere ait. Sakın ama sakın şüpheye düşmeyin. İnanın bana işiniz çok kolay. Çünkü bizler bu geçen yüzyıl boyunca Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarından asla vazgeçmeyip Cumhuriyetin bir mücevher olduğunu çok iyi anlayıp ve bu yolda devam ederek Cumhuriyetin değerlerine sahip çıkarak bu geçtiğimiz yüzyılı muhafaza ve müdafaa ettik. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere güvendiği gibi şimdi de bizler de sizlere güveniyoruz. Yolunuz ve bahtınız açık olsun çocuklar. Ve yeni yüzyılımız Yüce Türk milletine kutlu olsun. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Yüce Türk milleti. Haydi hep birlikte. Ne mutlu Türk'üm diyene.